Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendinden bir nimet olarak göklerde ve yerde olanların tümüne sizin için boyun eğdirdi. Şüphesiz bunda düşünebilen bir kavim için gerçekten ayetler vardır. Ayette göklerde ve yerde olanların tümünün Allah'ın bir lütfu, bir nimeti olduğu haber verilmektedir. Allah göklerde ve yerdeki tüm nimetlerini insanların faydasına sunmuştur. Vicdanını kullanarak etrafındaki mükemmel düzeni idrak edebilen insanlar için tüm kainat Allah'a olan sevgilerini artıracak vesilelerle doludur. Yağmur getiren bulutlar, yaşamaya elverişli tek gezegen olan dünya, kesintisiz olarak bize fayda sağlayan güneş, yüzlerce mineral yerleştirilerek ürün almaya elverişli hale getirilen topraklar ve içinde milyarlarca canlının yaşadığı denizler gibi saymakla bitirilmeyecek pek çok nimet, ilk bakışta insan hayatı açısından son derece önem taşıyan ve gözle görülebilen nimetlerdir. Bunların yanında bizi bir yerden başka bir yere götüren arabalar, kullandığımız cep telefonları, bilgisayarlar, internet, oturduğumuz evler, musluğu açtığımızda akan sıcak su, soluduğumuz oksijen ve sayamadığımız daha sayısız nimet. Hepsi Yüce Allah'ın bizim için boyun eğdirdiği ve faydamıza sunduğu güzellikler ve nimetlerdir.